Bu gemide dokuz tane masum, bir tane de cani yani suçlu insan var. Ve elinize bir fırsat verildi. Eğer isterseniz bu gemiyi batırabilirsiniz. Soru şu, gemiyi batırır mıydınız yoksa batırmaz mıydınız? Bu soru sosyolojik bir problem aslında ve sorunun cevabı adalet anlayışımızı ortaya koyuyor. Doğru olan dokuz tane masum varken gemiyi batırmamaktır. Çünkü ne olursa olsun bir suçlunun cezasını vermek için oradaki masumlara zarar verilemez. Daha iyi empati kurabilmek için o gemide kendinizi hayal edin. O zaman suçlu var diyerek gemiyi batırır mıydınız? Hatta dokuz tane suçlu bir tane masum olsa bile kesinlikle batırılamaz. Yani adalet bunu gerektirir. Peki bunu neden anlattım? Hayatımızda tıpkı bu gemiye benzer bir sürü insan var. Ve yeri geldiğinde bir yanlışıyla tamamen o insanı silip atabiliyoruz. Oysa o insanın dokuz tane masum yönü vardı. Sırf bir tane kötü özelliği var diye gemiyi batırma örneğindeki gibi o kişilerden vazgeçiyoruz. Siz bakmayın günümüz sözde kişisel gelişimcilerin verdiği yanlışını gördüğün insanı sil gitsin tavsiyelerine. Silmek, yok etmek en kolayı. Asıl zor olan o kişinin iyi huyları hatırına onu kurtarmaya çalışmaktır.